Kitabullah'ın bize de söyleyecekleri var. Açın yüreğinizi, size de konuşsun Kur'an. Birine öbürüne transfer etmeyle değil, birine öbürüne havale ve ihale etmeyle değil. Din adına ne kadar yanlışlık varsa onların her birinin ortaya çıkmasının sebebi davranışları Kur'an'ın hakemliğine götürmemektir. Ama ümmet Kur'an'ı bilmediği için onun hakemliğine de maalesef ihtiyaç hissetmiyor. Şimdi hakem Kur'an olsun demek yerine hakem diye başka adamlar ihdas ettik. Filanca adamlar dediyse doğrudur. Peki onların doğru olduğunun garantisi nedir? Ne malum ya yanlışsa kimin garantisi var? Bu soruyu sormaz ve sordurulmaz olduk. Kimse sormuyor. Üzgünüm.